Tabipleri Birliği Aile Hekimliği Kolu anketi Doktor Emrah Kırımlı denetiminde yaptı. Anketi ve sonuçları şimdi kendisiyle konuşacağız. Skype konuğumuz. Merhabalar Sayın Kırımlı, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Erhan Bey, anket sizin denetiminizde yapıldı. Emrah Bey, özür dilerim. Hangi koşullarda gerçekleştirdiniz anketi?
Biz biliyorsunuz aile hekimleri olarak bu tüm PCR pozitif çıkan, vaka temaslısı olan ya da işte BT pozitif çıkan hastaları bizim izlem listemize düşüyor. Filyasyon denilen şey bizim aracılığımızla yapılıyor. Herkesi de arıyoruz. Biz de hani kaç kişi takip ediyoruz diye bir çalışma yapalım dedik aile hekimleri olarak. 7-14 Eylül tarihleri arasında aile hekimlerinin olduğu sosyal medya gruplarında, mail gruplarında ve işte kendi il, ilçe gruplarımız vardır bizim. Oradaki arkadaşlarımıza bu anketi gönderdik. Tam bu dönem aynı zamanda bu ek ödeme TTB görüşmesiyle beraber Sağlık Bakanı'nın ek ödeme yapılacağını söylediği dönemdi. Yani nasıl gidiyor biz aile hekimleri için bu süreç? Bu ek ödemenin bir faydası olur mu olmaz mı? Kaç hastanız var diye sorduk. Türkiye genelinden de siz de tabloları açıkladınız, verdiniz zaten. Yoğun bir katılım oldu. 900 kişiye yakın katıldı sadece bir haftalık şeyde. 62 ilden, Türkiye'nin hemen hemen bütün bölgelerindeki illerden yanıtlar geldi. Orada yani bizim karşımıza çıkan rakam olandan biraz farklı geldi. Yani sonuçta Türkiye'de 25 bine yakın aile hekimi var. Biz 900'üne ulaştık. Ve Türkiye'de de
Emrah Bey, beni duyabiliyor musunuz? Evet, bir bağlantı sıkıntısı yaşıyoruz. Arkadaşlarımız onu giderene kadar biz... Merhabalar tekrar.
Çok özür dilerim, ben internet probleminden dolayı. Yani Türkiye'de Sağlık Bakanlığı açıkladığı 25 bin aktif vaka var. Bunların hastanede yatanlar bizim takibimizde değil, sadece evde olanlar takip ediyoruz ve 23 bin aktif vaka olması gerekiyor bu dönemde. Bunun 8 bini 900 kişiye geliyor. Ortalamada 8 kişi çıktı aile hekimi başına. İllere göre farklılıklar da mevcut. Yani İstanbul'da daha düşük, Ankara'da daha yüksek oranlar çıktı. İşte Batman'da yüksek, Urfa'da yüksek ama Muğla'da düşük gibi. Şeylerle uyumlu, verilerle aslında uyumlu bir şey var gibi, bir farklılık var gibi çıkıyor. Bu ek ödemeyi de sorduk. Hani bunun bir salgın yönetimine bizim için bir faydası var mı diye. Hemen hemen herkes ek ödeme ile salgın yönetimi arasında bir ilişki kurmuyor. Yani bizim talep ettiğimiz böyle bir şey değil. Daha çok hala işte arkadaşların yorumları da oldu. 400'e yakın kişi cevap verdi ona yazarak elleriyle. Daha organize bir salgın yönetimi istiyoruz. Yani hastanede pozitif tespit edildiği zaman bir insan bilgisi bize gelsin. Sadece telefon numarası değil. İşte niye ilaç verildi, niye ilaç verilmedi.
Emrah Bey, sanırım internette bir sıkıntı yaşanıyor. Sağlıklı bağlantı kuramıyoruz sizinle. Şu anda tekrar bağlandınız.
Çok özür dilerim.
Devam edin lütfen.
Yani biz hani böyle bir ek ödeme şeyi değil de düzgün bir salgın yönetimi istiyoruz. Yani hastaneden bize bilgi versin, bize koruyucu ekipmanlar düzgün verilsin. Hastaların sorularını yanıtlamakta çok zorlanıyoruz. İzlemlerim ne zaman bitecek, ne yapacağım, ilaçlar geldi gitti gibi karışıklıklar oluyor. Ve bu hani az sayıda hasta var söylemi biraz insanları şey yapıyor. Önlemleri almak konusunda gevşetiyor gibi. Yani bizim şeylerimiz dolu. Günde 60-70 hasta bakıyoruz. Koridorlarımız dolu. Bunların önlenmesi lazım. Sağlık kurumları ne yazık ki hastalığın bulaşma riskinin olduğu yerler. Burada düzgün bir işte randevulu çalışabilmek istiyoruz. İnsanları sırayla kurumlara alabilmek istiyoruz. Yani bunlara imkan verilmesini istiyoruz. Salgın yönetiminde de hani bizdeki bu bilginin farklılığı nereden kaynaklanıyor? Bakanlıkla konuşabilmek ve buna uygun önlemler alabilmek istiyoruz. Temel olarak amacımız bu. Bizim elimizdeki veriler böyle. Yani sonuçta bunlar da kesin aslında bakanlığın gönderdiği sayılar. Bir yerden bulunmuş afaki sözel veriler değil. Yani bu şeyin bir düzeltilmesinde fayda var.
Sağlık çalışanlarının durumuna da dikkat çektiniz. %40'lık bir oran verildi. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Yani biz benzer bir çalışmayı Mayıs ayında da yapmıştık TTB birinci basamakta. Orada yine aynı metodla yapmıştık. Yani yine aile hekimlerine bir anket göndererek kurumunuzda pozitif olan var mı, sizin aranızda pozitif olan var mı diye. O zaman oran %10'du Mayıs ayında. Şimdi bu ankete yanıt verenlerde oran %40'a çıktı. Yani bu diğer illere yayıldıkça ve normalleşmeyle de beraber diğer illere yayıldığında hasta yükünün de arttığı bir zamana denk geldi Anadolu'daki arkadaşlar için. Bu ne yazık ki şeyi çok arttırmış durumda. Yani hastalanma ve temas riskini çok arttırmış durumda. Yani biz hastalanıyorsak, hani sonuçta koruyucu önlemlerini alan insanlar, sağlık çalışanları, bizim koridorlarımızda bekleyen hastalar için de bir risk oluşturuyor bu. Bunun da bir şeyinin alınması lazım. Yani bu kış, önümüzdeki kış daha kapalı ortamlarda kalacağız. Riskin arttığı bir dönem. Herkes bunun böyle olduğunu biliyor. Biraz daha sıkı ve kurallı girmemizde fayda var diye düşünüyorum.
Bu anketleri devam ettirmeyi düşünüyor musunuz? Daha fazla sayıda aile hekimine ulaşmak ve daha sağlıklı verilere sürekli ulaşma konusunda çalışmalarınız sürecek mi?
Düzenli olarak yapmak istiyoruz. Aslında hani 900 kişi düşük bir sayı değil. Evren, yani bütün Türkiye'yi temsil etme kabiliyeti de var bu sayının. Her ilden geldiği için belirli bir yere kümelenmiş değil. Kümelenmiş olsa bile tüm vakaların üçte biri bu kümeye denk geldi. Zaten hani öyle bir itiraz olsa bile. Aylık olarak hani devam ettirmek yine bu aynı ek ödemede olduğu gibi Diğer sorularla beraber koruyucu önlemlerle ilgili neler yapılması lazım, bu salgın yönetiminde neler yapmamız gerektiğine dair biz sonuçta sahadan gelen bilgiyi alıp sizlerin aracılığıyla topluma ve bakanlığa iletmek istiyoruz. Karşılığında da yapmak istediğimiz şey daha hepimizin hayatını koruyacak bir salgın yönetimi programı uygulayabilmek. İstediğimiz bu.
Evet, bu istediklerinizin arasında dikkat çeken nokta şu Emrah Bey, sağlıklı koşullarda hem kendinizi hem hastaları koruyarak ve üstelik ek bir ücret de talep etmeden, buna gerek duymadan sadece uygun koşullarda işinizi yapmak istiyorsunuz.
Tekrar edeceğiz. Çok teşekkür ederim.
Siz üstünüze düşeni yapıyorsunuz, hastalar mümkün olduğu kadar önlemleriyle yapıyorlar. Bakanlığın ne yapmasını bekliyorsunuz?
Yani şimdi İstanbul Sağlık Müdürlüğü'nün web sitesinde halen aile hekiminize randevusuz gidebilirsiniz diye bir şey var. Kocaman ana sayfasında açık duruyor. Ya bu bile bir işaret. Buradaki koruyucu önlemleri biz kendi başımıza almaya çalışıyoruz. Halen Mayıs ayında da öyleydi. Bugün de öyle. Halen sağlık çalışanlarına enfeksiyon kontrolü ile ilgili bir eğitim verilmiş durumda değil. Yani sadece hekimler ve hemşireler olarak düşünmeyin. Burada çalışan personelimiz de var. Biz kendi başımıza bu işi yapmaya çalışıyoruz. Hastaların da bu konuda bilgilenmesi lazım. Yani gereksiz bir korku olmadan, gereksiz de bir rehavete kapılmadan herkesin düzgün, sıralı bir biçimde alınması gereken sağlık hizmetini de alacağı şekilde bu işin sürdürülmesi lazım. Herhangi bir sağlık sorununu da ertelemeden. Bizim istediğimiz sonuçta bu işi beraber yürütmek. Yani tek merkezden bu mesele olmuyor. Yani biz şimdi Muğla'da ortalama 4 vaka var. Ankara'da ortalama 22 vaka var aile hekimi başıma. Muğla'yla Ankara'yı aynı biçimde yönetmek doğru değil. Her bölgenin, yani salgın bölgeler halinde ilerliyor. Her bölgenin kendi önlemlerini alması gerekiyor. Bunun için de en iyi bilginin alınabileceği yer birinci basamak. Hastaları bilen biziz, mahalleyi bilen biziz. Bir ortak hareket edip hani gerekirse tüm Türkiye'de değil, yani salgının yaygınlaştığı yerde tedbirlerin artırılması, hekimin de bunu bilmesi. Yani Muğla'daki arkadaşın Ankara'daki arkadaş kadar sıkı tedbir alması gerekmiyor. Orada daha az vaka var. Ya da İstanbul rahatladı, biz birazcık daha diğer sağlık sorunlarıyla ilgilenmeye başlayalım diyebilme şansımız olması lazım. Ama bunun için bölgemize ait bilgiye sahip olmamız lazım. Buna göre hareket etmemiz lazım. Uygun enfeksiyon kontrol eğitimlerini almamız lazım. Karşılıklı da birbirimizle konuşabilmemiz lazım. Yani ben endişelerimi söyleyeceğim, bakanlık kaygılarını söyleyecek. Biz ortak bir hedef için çalışıyoruz, hastalarımız için çalışıyoruz. Önlenebilir bir hastalıktan kimse ölmesin diye uğraşıyoruz. Gerçekten de önlenebilir. Yapan var, biz de yapabiliriz bunu. Tüm istediğimiz bu. Çok ekstrem bir şey değil.
Doktor Emrah Kırımlı, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Size kolaylıklar diliyoruz, size ve tüm sağlık emekçilerine.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Haberi de ulaştırdığınız için ayrıca çok teşekkür ederim.